Selamünaleyküm arkadaşlar. Hançere bakın hançere. Te nerede dürzü? Bozo şurada. Ben burada. <laughs> Bozo'yla hançeri çıkarttım arkadaşlar. Ama bir baba yanımda durmuyor ki ya, uçuyor ya. Vallahi bak gel de bunları çek işte, ha bak. Te nerede? <laughs> Arkadaşlar hançere bakar mısınız ya? Ya böyle bir şey yok abi ya. Ya resmen kurt abi dürzü ya. Şuna bak. Nerede arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın. Bozo aşağıda. Bakın hançere bakın. Allah Allah, o taraf çöplüğe gidiyor ya. Ulan var ya. Ulan var ya. Sabahtan beri gözüm arıyor onu. Daha yeni gördüm. Arkadaşlar resmen bir kurt ya dürzü. Bakın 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 bakın. Bakın bakın. Resmen kurt dürzü ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bozo yanımda. Ama hançer o tarafa doğru gitti ya, inşallah gelir. Gelmezse vallahi ben bugün gitmeyeceğim o tarafa doğru. Kararım net. Değil mi lan bozoş? Değil mi lan kral? Aferin benim babuşuma. Resmen bir kurdu arkadaşlar. Vallahi diyorum var ya. Oradan bizi izliyor ya. Vay zibidi vay, gitti ya la. Arkadaşlar ben bu dürzüyü alıştırmam lazım. Öyle her istediğinde ben bunun peşine koşacak halim yok. Zibidi benim yanımda gezeceği yere ben bunun peşine koşuyorum ya. Vallahi gitsin. İsterse dayak yesin. Aklı başına gelsin. Gelmiyor ki aklı başına dürzünün. Bakın biz nereden bekliyoruz? Bu nereden geldi arkadaşlar? Görüyor musunuz? Abi ben kurt diyorum, başka bir şey demiyorum ya. Vallahi bak maşallah. Gel oğlum gel. Gel dürzüm gel. Ya babasının oğlu gel. Niye zibidilik yapıyorsun da gidiyorsun lan, bizi bırakıyorsun lan.
Yanıma gelme, yanıma gelme. Yanıma gelme zibidi, yanıma gelme. Yanıma gelme. <laughs> Tamam, yanıma gelme. Tamam. Siz alışacaksınız artık, tamam mı? Böyle olmayacak oğlum artık. Artık alışacaksınız. Dövüşseniz de tartışsanız da alışacaksınız oğlum. Heh. Aferin. Tamam mı? Az daha suya düşeceğim diye birbirinizden tutuşacaktınız lan. <laughs> Dürzü. <laughs> Niye çeşmenin başına çıkıyorsun oğlum? Aşağıda dur hadi. Hadi. Artık böyle can ciğer olacaksınız ya. Yoruldum artık ha. Ama millet de gezdiriyor köpeğini. Siz niye böyle yapıyorsunuz dürzüler? Tamam. Ama iyi yoruldun değil mi dürzü? Baksana abi bak. Yavaş lan dürzü. İç suyunu hadi iç. Burada en önemli faktör arkadaşlar tamamen sessiz durmak, bir de sakin durmak arkadaşlar. Yani besleyen insan için söylüyorum. Sahip olan insan için söylüyorum.
Arkadaşlar hani bizim dumana da yaptıydı ya. Ablam gelin dumana yaptıydı. Evlerin önünde gitti resmen dumanın evinin önünde önüne yattı. Sıkıyorsa geç hesabı yaptıydı ya. Deminden aynısını da bozoya yaptı arkadaşlar. Farkına vardınız mı? Önüne geçti yani. Tamam. Aferin size. Şimdi yavaş yavaş çiftliğe doğru gidelim arkadaşlar. Gel. Gel bak. Gel. Çok sakin olmak lazım arkadaşlar. Ama alıştıracağım ya. Doğuşsalar da tartışsalar da alıştıracağım. Gel bak gel. Bak şimdi hançer etrafa göz attı arkadaşlar. Hemen bozu da göz atıyor. Bir şey varsa hemen koşalım diye. Aslan parçalar bu ikisi var ya, iyice bir anlatsa var ya, uf. Tadından yenmez arkadaşlar da. Gel bak gel.
Hançer ben arkam dönük gidiyorum ya. Dürzü yine bir yere kaçma planlıyor mu ne yapıyor? <laughs> Döneyim ben şöyle. Gel. Gel bak gel. Arkadaşlar bir şey gördüler, bakın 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 bakın. Uçuyorlar. Güneş var ya. Bak birbirlerine güvenemiyorlar arkadaşlar. Bak birbirlerine güvenemedikleri için yarı yolda kalıyorlar. İşte o yüzden bunları alıştırmak lazım. Şimdi de araziyi kolaçan ediyorlar arkadaşlar. Aferin, aferin, aferin asker. <laughs> Aferin asker. Gelin bak. Gel. Öyle gezin oğlum. Arkadaşlar bir de zamanında ben Bozo'da ne gördüm biliyor musunuz?
Bu gerçekten bana çok garip geldi. Aynı insan hareketleri gibi 3-4 tane köpeğin arasında kaldığında sanki orada yenilmeyeyim, işte bir mahcup düşmeyeyim dercesine böyle kavga ederken bazen arada bir bana bakıyordu arkadaşlar. Yani bir acayip bir düşünce yani, bunu belki yaşayan insan bilir. Yani böyle köpekle artık iyi bir bağ kurmuş insan bilir. Ben böyle bir şey yaşadım yani arkadaşlar. Resmen böyle hani yenilse yani dayak yese belki, örnek veriyorum, sanki böyle bir çok garip bir şey olacak gibisinden kendi düşüncesini aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani gerçekten de okuyabiliyorsunuz bazı şeyleri. Hançer aşağı indi bu arada. Ben şuradan hemen çiftliğe bir akayım. Orada sıkıntı yaşamayalım. Hadi. Hadi yürü oğlum. Hadi yürü oğlum. Aferin sana. Evet arkadaşlar. <coughs> Yarın da nasip olursa devam ediyoruz. Fikir ve düşüncelerinizi yine yazabilirsiniz. Bozo, sen içeri girme oğlum da ben şu dürzüyü bir bağlayayım. Veya gelsen de olur da. Bekle oğlum. Bekle oğlum. Nasıl? İşte arkadaşlar bakın, konuşuyoruz diyorum ya, gerçekten de resmen hayvan yani ne olduğunu biliyor yani. Az bekle dedim, bekledi yani bana arkadaşlar. Böyle bir şey var mı? Hatta kapıyı kapatmama bile gerek yok da işte. <laughs> Hayvana bekle dedim. Sen girme dedim, girmedi. Hançer de tam da bozonun yerine girmiş arkadaşlar. Gel. Tamam bozo. Bozo geldi, bozo. Bozo geldi, bozo. Arkadaşlar <laughs> bozo sözünden caymış. Gel Hançer yürü. Hançer gel. Gel oğlum. Gel. Hançer. Gel. Hançer yürü. Yürü oğlum. Aferin benim paşam bana. Tamam. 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 Gel. Gel. Bekle. Bekle. Bekle oğlum. Dur.
Bekle oğlum. Ay, sol elimle de takamıyorum. Bekle oğlum. Hoppa. Tamamdır. Vay zibidi bozo vay. O da yukarıdan atladı da geldi. Allah'tan bozonun oradan çıkarttıydım hızlıca. Ama şiloş. Hı. Vay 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 vay. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yavaş yavaş bu şekilde devam edeceğiz. Yeni horozumuzu şöyle bir daha göstereyim. Bakın biraz daha toparlanmış, iyi geziyor. Yine fikir ve düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Cümleten Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı izlerken beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşürüz.